Abdullah vuruyor ve gol! C M S bir sıfır öne geçiyor. Baskı var, top kazandı şimdi G D Z, kale boş. Son anda işaret geldi. Paslaşarak oynadılar. Bir vuruş ve gol! Defans sekti. Bir duran top. Onu Ferdi kendi sürdü. Ferdi uzaklardan kaleyi denedi. Uzun bir top. Top sekti. El beklentileri taraftarlardan tepkiler geldi. Karşılaşmanın hakemi Abdullah bu, bu arada top sekti. Abdullah vurdu, harika bir kurtarış. Oyun devam ediyor. Bir vuruş daha yine Resul. Resul. Ölçtü biçti. Burak uzaklara kaleyi denedi. Top ağlarda yine. Burak. Bir kez daha Berkay. Kaleyi denedi uzaklardan. Tugay pasını aktardı. Sezer'le güzel pas açtı. Tugay vuruşunu yaptı. Harika bir kurtarış. Resul. Müdahaleyle oyun devam etti. Tuğrul önü boş. Tuğrul vuruşunu yaptı. Burak ileriye direkt kale denedi. Burak harika bir gol daha. Fikret onu Abdullah uzaklardan kaleyi denedi. Takımında topun başındaki isim Berkay. İşaret geldi. Paslaşarak oynadılar. Duran topu. Sezer vuruşunu yaptı, top ağlarda. Kaleci çıktı, aşırtmasını yaptı. Kubilay son anda takımına nefesini aktardı. Şimdi kontratak şansı olabilir. C M S ekibi hızlı yükleniyor. Pasını aktardı Abdullah. Güzel bir pas. Berkaç başarılı bir vuruş ve gol! Beraberlik. Tehlikeyi önleyen isim savunmasında. Kubilay uzaklardan bir şut direkten dışarıda. Burak baktı kaleye. Burak direkten döndü. Kritik çizgiden müdahalesi var Kubilay'ın. İçeri doğru Sezer vurdu. İşaret geldi. Sezer vuruşunu yaptı. Barajdan sekti top. Topu kaybetmediler. Berkay'ın pası Kubilay. Şimdi kontra atak. Rahat pozisyonu Tuğrul. Pasını aktardı. Ali vurdu ve gol! Ali karşılarına Sezer. Kayarak müdahale. Hakem devam diyor.